Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde örnek bir oyun inceleyeceğiz ve bu örnek oyun bin sekiz yüz doksan beş yılından gelecek. Birinci Dünya Şampiyonu William, William Steinitz ile Bardeleben arasında oynanmış ünlü maçı inceleyeceğiz. Bakalım bu maçta biz nelere şahit olacağız, hangi prensiplerin nasıl işlendiğini gözlemleyeceğiz. Maçın hamlelerine geçelim. Beyazlarla oynayan William Steinitz E dört ile oyuna başlıyor. Merkeze piyon yerleştiriyor. Siyahlar E beş ile benzer cevabı veriyor. Beyazlar at F üç gelişim hamlesiyle ilk saldırısını üretti. Siyahlar da at C altı gelişim hamlesiyle E beşi korudu. Bu klasik hamleleri çok görmektesiniz. Sanmayın ki bu hamleler başlangıç düzeyi hamleler. Hayır. Bu açılışlar üst düzeyde de, top seviyede de en iyi oyuncuların arasında da oynanan, tercih edilen açılış hamleleridir. Beyazlar fil C dört ile İtalyan açılışına girmiş oluyor. Siyahlar fil C beş ile İtalyan açılışının ana devam yolunu tercih ediyor ve İtalyan açılışında işte rok'tur, at C üç'tür diye değil, at C üç yerine C üç hamlesi ile devam edildiğini görürsünüz. Öğretmenim bu nedir? Bir gelişim hamlesi değil. Evet, bu bir merkezi ele geçirme hamlesi, hazırlık hamlesi D dört ile. Atın gelişimi ne olacak? Atın gelişimi de D iki karesinden olacak arkadaşlar. Her iyi fikrin mutlaka bir, e, açığı, bir eksik yanı vardır. Her fikrin böyle, iyi veya kötü fikrin. Dolayısıyla bunlar kıyaslandığında merkezi ele geçirmenin daha etkili olduğu, atın oyuna farklı yerden girmesinin sorun yaşat, yaşatmadığı düşünülmüş ve İtalyan açılışının ana fikri bu şekilde belirlenmiş arkadaşlar. Siyahlar burada normal at F altı hamlesiyle gelişimine devam edebilir. E dörde saldırabilir. Beyazlar E dörde gelen saldırıyı da görmezden gelerek D dört ile merkezi alıyor. İtalyan açılışı çok agresif, çok keskin devam yollarına giden bir açılıştır. Bu yüzden hesap gücünüzün iyi düzeyde olması ve bol bol maç incelemiş olmalısınız bu açılışı oynayabilmek adına. Hem beyazlı hem de siyahlı cevap verebilmek adına. Siyahlar burada E D dört alıyor ve C D dört ile merkezin sahibi beyazlar mı oluyor? Henüz değil. Siyahlar hemen fil B dört şah çekerek sonrasında bu şahı engelleyen beyazların hamlesine karşılık E dörtten piyon kazanabilir. Ama burada çok uzun bir teori var. Atın E dörtten piyon kazanması yanına kar kalmayacak. Çünkü at E dörtten piyon aldığında beyazlar gelişimine yatırım yaptığı için, gelişiminde hızlandığı için gelişim üstünlüğüyle o piyonun karşılığını en az piyonlu geri alarak elde edecek. Burada at E dört alındığında ve devamında C üçe saldırı üretildiğinde beyazlar C üçteki piyonu bile bırakıyor. Çünkü buradan bir piyon kazancı var şu an. Hatta şah kale durumu olacak en son. Burada beyazlar rok yapabilir. Siyahların burada at C üç, B C üç, fil C üç ile ikinci piyonu kazanmasından bile beyazlar çekinmiyor. Çünkü beyazlar rok yaptı. Şah açıkta kaldı. Kaleye gelen saldırıyı bile görmezden gelip beyazlar fili A üç ile roku keser. Biliyorsunuz şahın geçeceği ve ulaşacağı karelerden herhangi biri rakip taşlar tarafından kontrol ediliyorsa rok geçici olarak yapılamaz. İşte burada fil kaleyi alsa bile çok bildiğimiz kale E bir hamlesiyle gördüğünüz gibi şah merkezde yakalandı. Kaçamaz. Fil de buradan tutuyor. İtalyan açılışı çok saldırgan bir açılış. Böyle oyunları bilmeniz lazım. Bunlar kitaplarda, e, internette ulaşabileceğiniz bilgiler. Atı burada kapatsa bile çare olmuyor. İster fille alın, ister kaleyle alın. E, vezir kaybı ve beraberinde tabii ki oyunu kay- kaybediyor siyahlar. Bizim oyunumuz böyle oynanmıyor. Bizim oyunumuzda siyahlar E dörtteki bedava piyonu almıyor. Çünkü o bedava değil. Devamındaki saldırı atak e, hamlelerini gördünüz. Siyahlar D beş ile merkezi eşitleyen hamleyi yapmak istiyor. Steinitz de E D beş alıyor. At D beş. Yine bakın burada C üçe benzer saldırı var biraz öncekinde olduğu gibi. Ve yine rok kararı. Çünkü merkezde kalmış, rok yapmamış şaha hesabı soran taş kaledir. Hemen kaleyi oyuna katarak şaha karşı bir saldırı üretmek gerekiyor. C üçü almak tehlikeli olacak. Bu yüzden siyahlar fil E altı ile hem fil gelişimi yapmış hem de E dikiğinden şah çekişini engellemiş. Çünkü roktan sonra atın açmazı ortadan kalktığı için at ve fil siyahların atını almak istiyordu. O yüzden siyahlar henüz rok yapamazdı. Rok yapsaydı atı kaybedecekti. Siyahlar filini E altıya geliştirerek hem atını korudu, hem E dikiğinden kale şahını kesti, hem de gelişim yapmış oldu. Beyazlar fil G beş ile son gelişmemiş taşını oynuyor. Siyahlara aslında burada F altı sürdürtmek istiyor. F altı hamlesi kötü kalacak bir hamle. Çünkü F altıdan sonra bu çaprazın hassasiyeti artacak. Ben size önceki derslerimde şunu e, dile getirmiştim. Şahı koruyan taş piyonlardır. Şah piyon duvarları ara arkasında kendini güvende hisseder. Siz bir piyonu kımıldattığınız zaman kısa rok yapıldığını varsayın. Şah buraya gelecek. Şahın çaprazında hiç piyon kalmayacağı için bu çaprazdan tehlikeler söz konusu olacaktır. O olasılık artacaktır. Siyahlar burada filine E yediye gelme kararı vermiş. Gel değişelim demiş. Ve burada William Steinitz birkaç taş değişimi ile şahı merkezde yakalama, yakalayabileceğini görmüş. Nasıl mı? Önce fil D beş almış. Siyahlar fil D beş alınca at D beş almış. Mecburen siyahlar vezir D beş alınca fil E'yi de almış. Kalkıp da burada şahla alacak hali yok. Rokundan vazgeçecek hali yok. At ile almış ve burada kale E bir, kaleyi güçlendiren hamle ile ata saldırmış, rok hamlesini engellemiş. Rok yaparsa at gider. Yani şahı merkezde yakalamış diyebiliriz. Bakalım bunun devamını getirebilecek mi? Siyahlar F altı oynamış. F altı oynamasının birkaç nedeni var. Ee, birinci nedeni belki şahı buradan gelip e, kalesini oyuna katacak. Rok değil ama roka benzer bir konuma ulaşacak. Bir, bir diğer amacı da E beş karesinin kontrolünü alarak kale ile ya da at ile bu karenin kontrolünü, işte kullanımını kapatmış oluyor arkadaşlar. Siyahlar F altı oynadıktan sonra beyazın hamlesi vezir E iki. Artık atı alarak mat etmek istiyorum diyor. Siyahlar mecburen vezirin D yediye gelerek atı korumak zorunda kalıyor. Ve şimdi saldırıya taş getir prensibi akıllara geliyor. Evet, saldırıya taş getir, bu oyunu bitir prensibi gereğince beyazlar atına bakıyor, kalesine bakıyor, kale C bir oynamaya karar veriyor. Kale C bir nasıl geldi ki öğretmenim? Henüz e, bir etkisi yok. C yediye saldırıyor ama orası zaten korumada. Burada kalenin belki de kale C üç, kale E üç ile üçleme manevrası yapma şansı söz konusu arkadaşlar. Büyük ihtimal William Steinitz bu amaçla gelmiş olmalı. Siyahlar C altı oynuyor. C altı çok gerekli değildi belki de. C altı biraz yavaş kalan bir hamle. Siyahlar bir an önce şahının durumunu kurtarmalıydı ama bu kolay değil. Bu arada kale C birin bir başka amacı da buraya olan baskı şu an korunuyor ama mesela siyahlar şah F yedi geldiğinde beyazlar veziriyle şah çekecekti ve devamında da C yediden piyon alacaktı. Kale C birin böyle bir amacı da var diyebiliriz. C altı hamlesi bu fikri engelliyor ama yavaş bir hamle. Şimdi William Steinitz diyor ki benim kalem, vezirim ve diğer kalem saldırıya katkı sunuyor. Atım tam katkı sunmuyor diyor. Ve atımı nasıl getirebilirim diyor ve atına kare boşaltıyor arkadaşlar. Buna kare boşaltma taktiği denir, yöntemi denir. Kare boşaltmak için piyonunu feda ediyor ve boşalan kareye atını yerleştiriyor. At sonra nereye gelecek? F beşe gelecek ve üçüncü saldırıyı ürettiği için rakibin atını ele geçirecek. Siz de taşlarınızın gücüne güç katabilmek adına iki hamlelik, üç hamlelik minik fedalar bile içeren, içeren fikirler araştırmalısınız. Taşlarınızın gücüne güç katarsanız seçeneklerinizi katlarsınız. Rakibe karşı daha etkili oyunlar kurarsınız. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Siyahlar şah F yedi oynamış. Artık açmazdan kurtarmış kendisini. Kale, kaleyi gelecek. Ama burada at E altı bu sefer çok güçlü bir kareye geliyor at. Ve kale C yedi hamlesini destekliyor. Siyahlar hemen kale H C, H C sekiz ile Kale C yedi engellemiş ama gördünüz mü? Bir güçlü hamle başka bir güç, güçlü hamleyi doğuruyor. O hamle daha da güçlü hamleleri doğuruyor ve bu şekilde aslında çığ gibi büyüyen bir etkiden söz edebiliriz. Beyazlar şimdi de daha önceden yapamadığı vezir G dört hamlesini yapıyor. Çünkü at E altıya geldiğinde çaprazın blokajı da söz konusu oldu. Çapraz kapatıldı. Vezir G dört artık mümkün hale geldi. Vezir G dördün olayı ne? G yediden piyon almak istiyor. Bir de çok güzel bir ışınsal taktik numarası var. Atı açarak şah çekecek, veziri ele geçirecek. Hatta burada vezirin C sekize kadar baskısı olduğunu görebiliriz. Birazdan siz de gözlemleyeceksiniz. Siyahlar G yedi piyonunu korumak adına G altı oynamış ve beyazlar atını G beşten şah çekmiş. Devamında veziri almak için. Piyon atı alırsa veziri ele geçirecek beyazlar. Bu yüzden be-, siyahlar atı alamaz. Şahını E sekize götürerek vezirini koruma altına almak zorunda. Ve burada William Steinitz'ten harika bir feda geliyor. Aslında bu feda e, devamı gelen bir feda. Kale E yedi alıyor. Vezirle alamazsınız. Çünkü vezirle alırsanız kale ve vezir C sekizden kale kazanır. Bir at önde kalır siyahlar. Siyahlar şahla da almak istemiyor. Şahla alırsa da yine kale E bir şahıyla başlayan ve vezirin çaprazlardan yapacağı şah çekme hamleleriyle devam eden müthiş bir saldırı var. Mata giden bir oyun var. Ya mat ya da vezir kaybıyla sonuçlanan. E, öğretmenim almayacak mı kaleyi? Almayacak. Ama almazsa mesela buraya giderse zaten olmaz. Çünkü şah D sekize giderse vezir D yedi alır, şah çeker, mat eder. Şah F sekize gittiği zaman da garip bir durum var öğretmenim. E, kaleyi almadı. Kaleyi almadı ama beyazların son yatay zayıflığı var. Acil çıkış kapısı, hava deliği açılmamış olduğundan son yatayın hassasiyeti var. Bu ne demek? Şu an siyahlar veziri almak istiyor. Şu an siyahlar bırakın veziri, kaleyi alıp mat etmek istiyor. Şu an vezir diğer atı da almak atı almak istiyor. Ve diğer kaleyi de almak istiyor. Beyazın dört taşı da saldırı altında ve bu dört taşa karşı, bu dört taşa karşı beyazlar acaba nasıl devam edecek de oyunu kazanacak? Oyunun devamı çok güzel, göze hoş gelen hamleler olacak. Kale F yedi oynuyor. Kale ile F yediden şah çekiyor. Biliyor ki vezir bunu hiçbir zaman alamaz. Bu çaprazı açıp kalesinden vazgeçemez. Şah da E sekize gelemez. Çünkü E sekize geldiği zaman da vezir D yedi mat var. Şah G sekiz oynuyor Bardeleben. Ve beyazlar kale G yedi tekrar şah çekiyor. Bu neyin nesi öğretmenim?
Vezirle alamaz. Tekrar demiştik. Kale C sekiz buradan kayıp var. Şahla da alamaz. Çünkü o zaman vezir veziri aldığında şah çekiyor. Yani siyahların kale C biri alıp mat etmesinden önce davranmış oluyor beyazlar. Onu da almıyor. Peki öğretmenim nereye gidecek? Şah H sekize gidiyor. Kale H yedi tekrar şah çekiyor. Zaten şah alamaz, at koruyor. Vezir alamaz dedik. C sekiz boşta. Şah G sekiz geri geliyor. Bakın çok enteresan. Şah çeke çeke şahı böyle götürdü. Sonra geri getirdi. Tekrar kale G, e, G yediden şah çekiyor. Ve burada siyahlar oyunu terk ediyor. Beyazlar oyunu kazanmış oluyor. Neden terk ediyor öğretmenim? Çünkü alamaz dedik. Gelemez dedik. Ee, burada F sekize gelirse at E yediden şah çekiş hamlesi var. Sonra vezir veziri alarak şah çekiyor. Şah H sekize ne var öğretmenim? Çok şık bir mat var. Sizlere göstereyim. Vezir H dört şah. Şah G yedi almak zorunda. Vezir H yedi şah. Şah F sekiz gitmek zorunda. Vezir H sekiz şah. Şah E yedi gitmek zorunda. Vezir G yedi şah. Şah D altı giderse vezir F altı oynar. Vezir E altı kapatınca da vezir E altı alır, mat eder. Şah E sekize gidince de vezir G sekiz şah. Şah E yedi zorunlu hamle. Şah F yedi şah. Buraya gidemez demiştik. E, çünkü buraya giderse vezir F altıdan sonra işte vezir E altı, vezir E altı mat var demiştik. Şah D sekiz zorunlu. Vezir F sekiz şah. Vezir E sekiz zorunlu. At F yedi şah. Şah D yedi zorunlu ve atın desteğinde vezir D altı mat var sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişimde geri kalmak, rok hamlesini yapamamak hangi sonuçları doğurabiliyor? Şah bir türlü rok yapamadı, merkezde kaldı. Beyazlar için açık bir hedef haline dönüştü ve beyazlar saldırıya taş getir, oyunu bitir prensibiyle saldırıda çoğaldı ve galibiyete ulaştı. Bu maç ünlü maçlar arasında yer alır. Gelişimin önemini vurgulamak adına saldırıya taş getirmek için e, aranan yollar, işlenen yollar adına güzel bir örnektir. Bu çalışmamız böyleydi. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.